Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dokuz Şubat Salı günü Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün e, iki tane yerli yarışımız var arkadaşlar. Bir de akşamleyin e, bir Mahoning Valley yarışlarımız var. Tabii gündüz koşacak olan Adana yarışlarının yedi e, koşulu bir program. Tek altılı. Akşamleyin de Kocaeli'de yine altı koşulu e, boş koşusu olmayan bir altılı programımız var arkadaşlar. Tabii yurt dışı e, bir değişikliğe uğramış. Normalde Philadelphia Park vardı. Orası en azından benim e, hoşuma giden bir yerlerden birisiydi. Ama işte orası iklim şartları biraz ters. Yani çünkü bayağı kuzeyde olduğu için New York'un yukarısında, çünkü orası biraz hava koşullarından dolayı büyük ihtimalle ondan ertelenmiş olabilir veya iptal edilmiş olabilir. Belki de bizim T J K orayı tercih etmedi. Ama program sabahleyin e, ben çünkü bayağı bir Philadelphia yarışlarına bir göz atmıştım çünkü. E, yine Mahoning yarışları var. Mahoning'de sürprizlerin, favorilerin belli olmadığı, istikrarsız bir yer. Yani ben pek e, herkese tavsiye etmediğim bir yer ama tabii orayı yakaladık mı da e, bazen e, güzel paralar da veriyor. E, hatta pazartesi günkü şu anda karşımda oynuyor. Yani sürprizler sonuçlanıyor. Yani buradaki sürdürek atlara bile yani ne yapacakları belli olmuyor. İşte bir anda es geçebiliyor. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, gerçi Adana yarış programındayken ben yine konuştum da e, bundan sonra e, bu Amerika yarışları programı yaptığım zaman e, yarın yine Amerika yarışı programını gün içerisinde yapacağım. Ama sadece üyelere özel olacak arkadaşlar. Eğer siz de bu Amerika yarışlarını seyretmek istiyorsanız e, en azından üyelik yapabilirsiniz. Katıl butonundan üyelik yapabilirsiniz. E, bunun hakkında e, nasıl yapabilirsiniz diye soran olursa arkadaşlar zaten videonun sonlarına doğru e, bir de yukarılarda bazen e, linkler bırakıyorum. Oralara tıklayarak katıl butonuna nasıl tıklanır, e, üye olunur diye e, videomda var. Küçük bir video, kısa bir video. En azından nasıl yapabilirsiniz diye e, onu da izleyerek e, yol görebilirsiniz. Tabii bazı arkadaşlarımız <laughs> soruyor, imam numarası bırak, yok papara numarası bırak. Bırakıyorum arkadaşlar, hepsini bırakıyorum da e, <laughs> bu hani söylemek de olmuyor bu işler. Neyse, herkese hayırlısı olsun. En azından e, pazar günü güzel bir kazanç elde ettirdik. En azından tutturabildiğimi ben sevindim. En azından bir İzmir altılısı tutturduk. Akşamleyin geceliğinde bir Amerika tutturduk. E, pazartesi gününde bu Bursa altılısı tutturduk. En azından iki dört yüz verdi. E, bizim programın içerisinde yer aldı. Yani tutan arkadaşlar hayırlı olsun. En azından e, bu haftayı güzel geçirdiğimizi düşünüyorum. Hafta içi gerçi başlangıçta da yine birkaç tane altılımız tuttu. Yani bu hafta bayağı bir kazançlı bir haftamız oldu. İnşallah daha yüksek ikramiyeler olur. Daha büyük e, kısmetler olur. Ama tabii e, amaç e, kalp kırmadan e, güzel bir program sunmak arkadaşlar. Neyse, gelelim biz bugünkü programlara. Bugün e, Kocaeli programı vallahi karışık. Ben bayağı işin içinde kaldım. E, bazı yerlerde risk aldım ama e, bugün Kocaeli inanın e, aşırı para da verebilir. E, normal para da verebilir ama ben biraz e, temkinli oynamanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim bugünkü altılı programına. Birinci koşudan itibaren altılı ganyanımız başlıyor. Saat on sekiz otuzdan itibaren.
Bir handikap on dört dişilere ait ve aprantilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışında işte on iki safkan arasında koşulacak olan bu ayak, bana göre bu ayak büyük ihtimalle e, altılı gidişatının nasıl olacağını gösterecek bir ayak e, özelliği taşıyor. Çünkü hem apranti yarışı hem handikap on dört hem de dişilere ait. Allah inanın e, artık sonuç ben de merakla bekliyorum ne çıkacak diye. Buradaki benim tahminlerime gelince ben önceliği on nolu Prenses Şirin'e vereceğim. Bu liner temsilcisine. E, üstündeki Sercan Çelik herhalde. Üstünde eğer yanılmıyorsam Sezer Çelik'miş. E, Sezer Çelik'le start alacak olan bu safkan en azından uygun kilosu ve son dördüncülüğü fena değil. Bu safkan her geçen gün aşama kaydeden bir safkan. Ben o yüzden e, ilk şansı bu on nolu Prenses Şirin'e vereceğim. Daha sonra on bir nolu İşin Aslı. Evet, işin aslını öğreneceğiz. Artık sahada Muhammed Bir Bilgin'le bir agresif o temsilcisi, iyi bir aprantiye sahip. Son güzel üçüncülüğüyle güzel bir formda yakaladı bu safkan. İyi ekürde en azından. E, bunu da bende e, şanslı isimler arasında olacak on bir nolu İşin Aslı. Daha sonra üç nolu Win for Elif. Bir Justin of Homer yine oldukça iyi bir orijine sahip. Fırat Arslan'la start alacak olan bu safkanda her ne kadar biraz ağır kilo olsa da e, grubun iyi isimlerinden birisi. O yüzden bence güzel formuyla iyi hazırlıklarla üç nolu Win for Elif'i yazacağız. Ve daha sonra bir nolu Tilemis, bir Yavuz Kaya temsilcisi olan bu safkanda Tuncay Keresteci, Tolgan Keresteci ile start alacak olan bu safkanda en azından e, formda bir safkan, hazırlık olarak da iyi. Biraz ağır kilo olsa da bugün bence yine etkili yarış koşmasını bekliyorum. Ve son olarak da yine bir iyi bir isim olan Özgür Gönültaş'la start alacak olan beş nolu Somatraki. Bu safkanda e, en azından e, her an gelebilecek bir safkan. Bu safkan böyle ke-, geleceğini inanın hemen duyurmuyor. Yani altı ay öncesinden haber verdiriyor. <laughs> O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu safkan bir Daikin temsilcisi. Yani Samotraki zaten çok uygun gruplarda koşuyor. Daha iyi gruplarda bile inanın söz sahibi olan bir isim. Ben bu safkanın en azından bugün e, kuponlara yazılmasını öneriyorum. on, on bir, üç, bir, beş. Öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer bir iki tane daha safkan var, eğer imkanınız varsa bu dört nolu Gül Pembe bu safkanda çünkü eli tır, kulağında e, Yunus Emre Yüksel de iyi bir jokey. En azından Arif Kurteller'e ait bu safkanın son beşinci fena değil. Ve son hafta iki nolu Peggy Bundy. Bir Country Rain temsilcisi Halil Yolaçıcı'yla start alacak olan bu safkanda en azından iyi durumda olan bir isim. Bana göre e, yani ters bir yarış koşabilir arkadaşlar. Yani on, on bir, üç, bir, beş önce, daha sonra dört ve iki benim bu koşuda sizlere önereceğim safkanlar ama zor bir koşu, onu öncelikle belirteyim arkadaşlar. Geldik günün ikinci ayına, bir Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında. E, burada baktığımızda yine kalabalık on dört safkan var. İnanın burada yani e, zor bir bugün Kocaeli zaten altı koşu oldu mu inanın zor oluyor. E, ben burada önceliği üç dolu He-Man'e vereceğim. En azından He-Man e, her şeyle bende Gökhan Gökçe'yle favori konumunda olan bir isim. Bir Taliban temsilcisi. Üçüncülüğü iyi bu safkanın, ben oldukça beğendim. E, bugün ilk şansı isim olarak üç dolu He-Man'i yazalım. Daha sonra beş dolu Kings, King is Back. Bir Mali temsilcisi. Bu safkanda Furkan Yüksel'le start alan bu safkanda en azından son dört yarıştaki e, güzel performansıyla e, buranın bence e, haklı olarak favoriler arasında olacak beş nolu King is Back.
Daha sonra Binolu Fittipaldi, bir Apro temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan bu safkanda en azından iyi bir ekürü. Bu zaten e, Apro anne Harnup zaten e, Faruk Tınazlar'dan çıkma bir safkan. E, son beşinciliği de ben fena değil. Ben en azından bu beşinciliği çok beğendim. Bu safkan bugün çok farklı bir yarış sergileyebilir. E, kanatlı zaten iyi bu safkanın. Binolu Fittipaldi'yi bence hiç ihmal etmeyelim. Daha sonra on nolu Marigold, bir Yanogoska temsilcisi Vahdettin Kaplan'la start alan bu safkanda son iki yarışındaki güzel iki tane dördüncüyle bence bugün de tatlı sürprizini yapabilir. Ve son olarak da on iki nolu Run for Respect, bir General Quarters temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alan bu safkanda bence iyi durumuyla bence kuponlara yazılması gereken isim. üç, beş, bir, on ve on iki nolu safkanları öncelikli olarak kuponlara yazalım. Zor bir koşu. Eğer bu ayağa bir iki tane daha safkan ilave etme durumunuz varsa en azından son dört yarıştaki güzel tabelalarıyla dokuz nolu Annem Annem, Mali'nin diğer temsilcisi Mahmut Turan'la sürpriz yapabilir. Ve son olarak da on bir nolu Pluvia, bir Yonoguskan'ın diğer temsilcisi Daniel Kaya ile start alan bu safkanda en azından hazırlık olarak fena değil. Bugün farklı ve ters bir yarış çıkartabilecek isimler arasında e, önereceğim safkanlar arasında olacak. Yani üç, beş, bir, on, on iki önce dokuz, on bir de daha sonra yazılması gereken isim olarak sizlere öneriyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde yani bu ilk hikaye biraz yüklendik ama inanın programın genelinde benim verdiğim şeyler yani kalabalık değil arkadaşlar. Sadece bu ilk iki ayak biraz zorlu bana öyle geldi. Tabii sizler belki ilk iki ayak tek de atabilirsiniz. Bu tamamen e, sizin e, elinizde olan bir şey arkadaşlar. Bu zor bir şey değil hani. Ben çünkü genelde altılı oynadığım zamanlar yani en zor iki ayağı tek atardım eğer tek bulamıyorsam. Ya oradan şansımı denerdim. Yani orası gelirse zaten altılı tutarım dedim. Öbür türlü çünkü gömülmek zorunda kalıyoruz. Yani en azından böyle bir taktikle e, deneyebilirsiniz. Geldik üçüncü ayağa, bir şartlı dört. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bir yarışta. İşte ben burada en azından biraz risk almak istedim. Çünkü en azından Eylem Tanni Yiğitlere ait bir üç nolu dalgalı yele var. Bir Berksoy temsilcisi, anne de Sueda kızı. E, o da bir bilgin temsilcisi. E, Saadettin Poyraz da bu safkanın son yarışında bir güzel bir ikinci geldi. Yine aynı Saadettin Poyraz bu safkanı tercih etti. Ben de üç nolu dalgalı yele en azından hazırlık olarak da iyi durumda. E, üstünde pilotu da var. Ben kazanmasını bekliyorum. üç nolu dalgalı yele bugün benim risk alıp e, limanım, yani güveneceğim limanım üç nolu dalgalı yele olacak. Ben de bu safkanı sizlere banko olarak öneriyorum. Tabi böyle tip atları e, banko geçiyoruz. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya buraya tek açacağız ya da buraya dört beş tane at yazacağız arkadaşlar. Ama dalgalı yele benim her türlü favorim olduğu için de ben artık bugün kazanmasını bekliyorum. O yüzden sizlere tek verdim arkadaşlar. En azından böyle bir açıklama da vereyim. Günün dördüncü ayağı şartlı beş, dört ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışa baktığımız zaman ben önceliği yine zor bir ayak. Çünkü bazı safkanlar yeni yeni form tutmaya başladı. Bazıları aradan dolayı biraz ters yarış çıkartabilir.
E, her şeye rağmen ben burada iki nolu Baba Yaga son kazanmış olduğu bir yarış var. Zaten bir Invasion anne, bir benekli kız, bir Playboy temsilcisi. Yani Atamanların bir atıydı bu safkan. Yani benekli kızı da zaten yarışını gördüm. E, Playboy'u zaten ben çok çok iyi biliyorum. Yarışlarını da gördüm. Böyle kırımsı bir attı. Atamanların bir atıydı ama gerçekten at güzeliydi. Yani o İzmir'deyken kazandığı yarışları hala gözümün önüne geçiyor. At güzeli. Yani kır, kır bir attı ama inanın harika bir attı. Zaten taylara baktığınız zaman hep soyları da hep kır çıkıyor. Ama iyi bir at. Son kazanmış olduğu yarışta iyi. Tolga Yıldız'dan ben yine ön şanslı, ilk şanslı isim vereceğim. Daha sonra beş nolu King of the Fire. Grubun en kalite ismi ama işte yüz altmış yedi gündür ara verdi. Ama hazırlık olarak iyi durumda. Güzel hazırlıklara sahip. Bugün Gökhan Gökçe'yle e, bence bu Azarax'tayı güzel koşmasını bekliyorum. Zaten grup kazanan bir isim bu. Yani o yüzden yazacağız arkadaşlar. beş nolu King of the Fire. En azından galopları da iyi. Daha sonra da en son olarak da e, bu mesafelerde değil de biraz daha kısa mesafelerde başarılı olsa da bugün uygun rakiplerle koşan üç nolu Beyond Redemption. Bir Kaneko temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanda en azından uygun bir grupta koşuyor. Bugün rakipleri biraz hazırlıksız yakalarsa hiç affetmeyeceği bir yarışta koşuyor. O yüzden yazmakta fayda var arkadaşlar. Bu dördüncü ayak için iki, beş ve üç nolu safkanları ben bu altılı için dördüncü ayağı için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün beşinci ayağında bir şartlı dört, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında altı safkan arasında koşacak olan bir yarışa baktığımızda ben en azından bir kilo avantajını yakalayan, son yarışında kazanan iki nolu Line Empire, bir Line Art temsilcisi Ayhan Kurşun da iyi hazırlıklarla ilk şans isim verdiğim, tabi bu safkanın en ciddi rakip de altmış bir kiloda olsa çok formda olan bir nolu S. Robero, bir Kaneko temsilcisi olan bu safkanda Tokaçoğlu'yla yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Yani iki bir ben hiç ayrımsız yapmadan bu iki safkanın kuponlara yazmanızı öneriyorum. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa, eğer kendini unutturabilirse bu üç nolu Nia bazen çok ters yarışlar çıkartabiliyor. Smart Robin temsilcisi Tolga Yıldız'a da eğer sürpriz arayanlar için bence ideal bir isimdir. Ama iki bir bana göre e, ikisi arasında geçmesini bekliyorum. Ama dediğim gibi eğer at yarışında bir sürpriz arayışında muhakkak olmak gerekiyor. O sürprizi de ben üç nolu Nihat'tan bekliyorum arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde handikap on beş, beş ve yukarı Arapların bin beş yüz metre kum yarışında yine kalabalık bir yarış bizi bekliyor. on altı safkan arasında koşacak olan bir yarışa baktığın zaman inanın burası karakolda biter. Eğer Kocaeli'de karakolun ne tarafta olduğunu bilen varsa sonuçları oradan da öğrenebiliriz. Çünkü zor bir koşu, kalabalık oluşu apayrı zorlaştırıyor, iyice zorlaştırıyor. Ama burada baktığım zaman en azından son yarışın kazanan, bir de form grafiğini bayağı yükselten yedi nolu Gençberk, bu Karayaz temsilcisi Onur Yıldız'da, Onur Yıldız herhalde, ben Onur Okan karıştırıyorum bazen. Onur Yıldız'dan e, ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine Fota'yı önde geçebilir. Bu safkanın o kuvveti var, o gücü var. Çünkü hazırlık olarak da iyi. Bu güzel formu varken. Tabii rakipleri var. Ben öncelikli olarak bir üç nolu Asarcıklı. Bu Araslı temsilcisinde de Yunus Emre Yüksel'le start alacak olan bu safkan. Her ne kadar son iki yarışında tabela dışında kalsa da bugün çok farklı ve çok güzel bir yarış koşabilir arkadaşlar. E, inanın bu safkan birkaç yarışta veriliyor, gelmiyor. Bugün büyük ihtimalle verilmeyecek bu safkan. O yüzden yazın arkadaşlar bu üç nolu Asarcıklı'yı.
Ve son olarak da biraz ağır kilo olsa da bir nolu Nehir'in oğlu da güzel bir performansı ve güzel bir formu varken bu Uçan Bey temsilcisini Muhammed Bir Bilgin'le yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. yedi üç bir öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer bu ayağı da genişletme gereği duyanlar varsa on iki nolu babaların babası bu Peksoy temsilcisi Gökhan Bektaş da muhakkak yazın. Hatta bu safkanı bence e, ilk çatıya alalım arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? E, buradan Gökhan Bektaş'a da e, başsağlığı diliyorum. A, babasını kaybetmiş. E, Allah rahmet eylesin. E, Allah mekanını cennet cennet mekanı yapsın. E, ben yani bugün e, gerçekten kayıtlamışlardı. Zaten cezadan çıkmış bu çocuk. E, buraya kayıtlayınca bir de isim de babaların babası olunca e, bu ata binmiş yani yarın binecek yani bu safkana. E, bir güzellik olabilir yani. Babaların babası da şu anda tam bir formda boş kilosuyla. Hatta o yüzden on iki nolu babaların babasının muhakkak kuponları bence ilave edin. Hatta bunu ilk çatıya alalım arkadaşlar. Ve son olarak da Altınoğlu Cahit Ağa bir bilgin temsilcisi. Bu safkanda son yarışı kazanan bir isim. Bugün de yine bir ters bir yarış koşabilir arkadaşlar. Ama yedi üç bir hatta on ikiyi de alalım ön tarafa. E, bu dört safkanın kuponlara öncelikli yazalım. Eğer çok sürpriz arayanlar varsa bu Altınoğlu Cahit Ağa'dan da bir sürpriz arayışına girebilirsiniz arkadaşlar. Benim bugünkü program bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşça kalın arkadaşlar.